Görüyoruz IŞİD baskı altında ve baskı altında olduğunun ötürü artık başka yerlere sıçramaya çalışıyor. İnsanları maalesef hiçbir yerde rahat bırakmıyor. İşte gerek İstanbul'da olsun, gerek Dakka'da olsun, gerek Bağdat'ta olsun her yerde terör saldırılarıyla biz halen daha varız demeye çalışıyor. Buna vereceğimiz tek cevap bütün dünyadaki ülkeler birlikte çalışmalı, hep birlikte teröre karşı mücadele etmeliyiz. Ama şu da bir gerçek. Bir taraftan evet terörle mücadele ediyoruz, bir taraftan düşmanımın düşmanı, dostumdur edebiyatı da hepimizi böyle bir durumla karşı karşıya bıraktığı da ortada artık. Yani tabii ki Asad'a karşıyız. Ama Asad'a karşı olurken Asad'a karşı mücadele eden herkes dostumuz olamaz. Sayın Gabriel'in verdiği bir söz var bu konuda. Sözünü yerine getiremediğini görüyoruz şu anda. Daha önceki verilme, hükümetlerin aldığı kararları bahane olarak ya da gerekçe olarak gösteriyor. Bu beni tatmin etmiyor bu açıklama. Madem ki Suudi Arabistan'a silah göndermek yanlış, o zaman tazminat ödeyelim. Ben buna hazırım. Yani bir yanlıştan dönmek bence bir ayıp değil. Tam tersine hükümet bunu yapmalı. Çünkü görüyoruz Suudi Arabistan bizim onlara sattığımız silahları komşu ülke Yemen'de kullanıyor. Bu durumda Almanya silah ticaretini Suudi Arabistan'a hemen durdurmalı. Bunun için herhangi bir şekilde tazminat ödenecekse öderiz. Şimdi Brexit'in Avrupa Birliği'ne mutlaka zarar vereceği ortada. Ama en fazla zararı maalesef Büyük Britanya'daki yaşayan insanlar kendilerine vermiş oldular. Bunu zaten şu anda görüyoruz. Kampanyanın önde gelen isimleri tek tek istifa ediyorlar, geri çekiliyorlar. Neden geri çekiliyorlar? Çünkü yaptığı işin ne kadar kontrol dışı olduğunu, kendilerine ne kadar zarar vereceğini anladılar. Sorumluluk taşımak istemiyorlar. Yani sen bir taraftan popülizm yapıyorsun, bir taraftan senin vaat ettiğin şey ortaya çıktığında kaçıyorsun. Yani böyle bir durum korkunç bir şey. Çok büyük bir sorumsuzluk. Bundan alacağımız ders, popülizm böyle sonuçlar ortaya çıkarıyor. Yani mantıklı hareket etmek, popülizmden uzak durmak, ister aşırı soldan ister aşırı sağdan olsun, kimseye bir şey kazandırmaz. Biz Avrupa Birliği olarak tabii ki Büyük Britanya ile bundan böyle de dost ilişkileri devam ettireceğiz.